Kızlar, beni sıranıza oturttuğunuz <laughs> hem de aranıza aldığınız için çok teşekkür ederim.
Canım benim.
Ee, ne yapalım? Bazen bütün sınıfı kurtarmak için iki kişiyi feda etmek gerekebiliyor.
Yalnız Rüyacığım, seni tebrik ediyorum. İki eliyle parmak kaldırabilen tek insansın.
Ya gerçekten çok pardon.
Bence de.
Bakayım.
Yok bir şey, tamam.
Yok bir şey yok. Ama alışacağım biliyor musun normal insanlarla yaşamaya.
<clears throat>
Ne?
Ee, aa Ceren bak bak bak. Şu geçen Cenk değil mi?
Hani? Nerede?
Orada orada.
Cenk! Ne haber Cenk?
Bak Rüya, şu sayacaklarımı unutma. Bir, sihir ehliyeti almak için bile olsa bir yere kadar acı çekerim. İki, o acı sınırına yaklaşmak üzereyim. Üç, normal insanların yanında normal olduklarını söylemek yok. Dört ya da kaç olduğunu sayamadım, sihir yapmak hiç yok. Yani elini kulağına götürmeyeceksin. Anladın mı?
Hı hı.
Hıh.
Ay kızlar bakar mısınız? Tencere yuvarlanmış, kapağına çarpmış. Bu iki deli de birbirini bulmuş. <laughs>
Boş ver onları. Anladın mı sen dediğimi?
Evet, şimdi elimi kulağıma götürmeyeceğim.
Hı.
Ay inanmıyorum ya. yirmi milyonluk dosyam kirlendi.
Ne yaptın?
Hep senin yüzünden oldu değil mi? Kıskandın beni birinci sınıf kuşe kağıdımı. Kem gözlerimden dolayı nazar değdi. Ama başaramayacaksın. Benim ödevim seninkinden daha güzel olacak. Hatta bütün ödevlerden daha yüksek bir not alacağım. Anladın mı beni ha? Anladın mı? Sana söylüyorum. Anladın mı beni? Gel canım. Yok bırakın beni.
Ya çok pardon, gerçekten elimden kaçtı.
Ay yok.
Yürü. Geç. Ne yapıyorsun ya sen?
Oğlum dünkü maçı izlediniz mi?
Aa, herif nasıl attı son saniyede üçlü hiç potaya bakmadan? Ha?
Cidden ya.
Ne var oğlum, ben de atıyorum. Sen zaten bu aralar pek bir atıyorsun. Akşam maçta nasıl atacaksın göreceğiz.
Neydi o dün yanımızdan kalkıp gitmeler falan? Ceren'le ne oluyoruz?
Ne, ne alakası var oğlum, ben kız üzülmesin diye, yoksa yok öyle bir şey yani. Ha yani ondan oturdun. Selim ben sana Ayşegül'le takıl diye yapıyorum, sen... Neyse tamam.
Aa, o zaman sağ ol kardeşim.
Ya
Benim yanımda yapmayın bunu ya.
Dikkat et. Ay!
Benim yanımda yapmayın.
Çok pardon gerçekten.
Yavaş.
O kadar şey yaptınız ama bunu benim yanımda yapmayın.
Nereye gittiğine dikkat etsene.
Eyvah! Kaçın geliyorlar!
Ne oluyor oğlum?
Kaç! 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 Kaç!
Hah. Yürü yürü. Hadi hadi.
Özür dilerim.
A- ama olmaz ki.
Ay ya.
Az bir rahat dur.
Ne haber Ayşegül?
E, iyiyim Selim. E, yıllıkları getirdin mi?
Unuttum desem.
Ya nasıl unutursun ya? İnanmıyorum sana. kırk yılın başında senden bir şey istedim.
Ya tamam Ayşegül, özür dilerim, niye bağırıyorsun?
Bağırırım tabii. Ya şimdi bu ödevi tamamlayamayacağım ve Tuğçe benden daha yüksek not alacak. Of! Yürü. Yürü. Ay! Ay! Dikkat et. Gel.
Çok özür dilerim gerçekten yani bir anda karşıma çıkıyorlar.
Senin yüzünden Selim'e de bağırdım.
Ya çok pardon, gerçekten çok pardon.
Pardon, pardon, pardon. Pardon demek ki hiçbir şey hallolmuyor küçük hanım. Ya ben şu anda eve gidip kapıyı üstüme kilitleyip bir daha da dışarı çıkmak istemiyorum. <gasps> İnanmıyorum sana. Niye yaptın bunu? Nasıl geldik biz buraya?
Sen istedin.
Hemen geri dönüyoruz. Bir daha da sihir mihir yapmak yok.
Ya inanmıyorum. Ya sen doğru dürüst sihir yapmayı beceremiyorsun ama yaptığın sihirleri kilitleyebiliyorsun. Daha ben yapamıyorum onu.
E sen eve gitmek, kapıyı kilitlemek istiyorum demiştin.
Çabuk bizi geri döndür.
İyi de sihir yapma demiştin.
Çabuk bizi geri döndür.
Tamam kızma, kızma tamam.
Allah'tan dosyam kaliteli plastik. Kağıdım kaliteli kağıt. Hem de ithal. Öyle saman gibi değil. Sorumlusu da yeğeniniz. Ama ben şimdi onu size ispiyonlamak istemiyorum. Bana yakışmaz. Yani siz en iyisi kim olduğunu bilmeyin. Hocam, işte gördüğünüz gibi okulumuzun son on yıllık tarihini ikiye ayırdım.
İki sayfa mı?
Evet, kısa ve öz. Tıpkı benim gibi.
Bu T Ö ve T S ne?
Ay hocam, ne olabilir? Tabii ki Tuğçe'den önce ve Tuğçe'den sonra. Bu okulumuzun ben olmadan önceki hali. Bu da ben geldikten sonraki hali. Nasıl? Beğendiniz mi?
İyi de Tuğçe'cim, hani biz ödevimizde okulumuzda son on yılda olan önemli olayları yazacaktık? Hani nerede?
Ay hocam, burada son yüz yılın en büyük olayı işte. Tabii ki sayfa arasında.
Ne varmış iki sayfanın arasında?
Ben gelmişim ben. Neydi o ses?
Ee, ne haber Tuğçe?
Ne zaman geldin sen? Ne işler çeviriyorsun arkamdan? Hmm, biliyorum ben neyin peşinde olduğunu. Gizli gizli beni dinleyip aynısını yapacaktın değil mi? Casussun sen, casus!
Aa sus Tuğçe, bir duyan olacak.
Duyan olursa ne olurmuş ha? Ha tabii, siz de işbirliği içindesinizdir. Hatta Ayşegül de buraya siz çağırmışsınızdır. Ay inanmıyorum ya. Resmen çete var karşımda. Sizi Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet edeceğim. Adalet istiyorum ben, adalet.
Şu zamanlamayı iyi ayarlasan olmuyor sanki.
Ya gerçekten çok pardon. Ya böyle kötü bir huyum var işte. Böyle elimi
<gasps> Sakın deneme ve sakın bir yere kımıldama. Şu dosyayı da şuraya koyalım. Ya Melda hala şu kıza göz kulak ol. Benim Selim'in yanına gitmem lazım. Çocuğu çok kırdım demin de. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.